Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ankara'dayım. Yani birkaç gündür Ankara'dayım. Bugün çekiyorum. Ya böyle çekebileceğim yerleri göstermek istedim size. Şimdi buradaki ters eve gideceğiz galiba. Oraları böyle size güzelce gezdirmeye çalışırım inşallah <laughs> yapabilirsem eğer. Gibi yürüyor. Ay başım döndü. <laughs> Ha, televizyonu da ters şey yapmışlar. Burası ayna gibi geldiydi ama banyoymuş.
Bana da öyle şurası aynı gibi geldi.
<laughs> Evet, evime hoş geldiniz. <laughs> Ters ev turu yapacağım şimdi. Bakın. Evim normalin dışında ters. <laughs> Ama ben, ben bu şakayı yapamayacağım gerçekten. Yapayım dedim ama olmayacak yani. Beceremeyeceğim. Evet. Bu kapıyı açılmıyor. Mantığı ne acaba bunun?
Öyle koymuşlar.
Aa.
Görmedim.
Aa. Gözüm acıdı. Buna açılıyor mu acaba?
Aa, maşa makinesi koymuşlar.
Açılmıyor.
Maşa makinesi var.
Aa, gel.
Buraya size mükemmel bir poz önerisi yapacağım. Bir dakika bekleyin.
Evet.
Siz çekinin.
Tamam. Şu yukarısını açabilir miyiz acaba?
Manyak. Açmalara doyamadın Nisa.
Boyum yetmeyecek.
<laughs>
İçeride bu kapı ne işe yarıyor diye sormuştum. Kapı evin girişiymiş. <laughs> Abi, abi çok korkunç değil mi ya bu?
Abla geç.
Anne. Burası karanlık gözükmüyor. Şimdi suyun akıp akmadığını deneyeceğiz burada. Aa, akıyor gibi damladığına göre. Akıyor. Aa işte mi? <laughs> Şurayı fotoğraf çekerken fark ettim. Yani fotoğraf çekilirken. Çok güzel.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it.
Şu evlerde yaşamak istiyorum. Çocuk düştü.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
Başladı mı?
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çevirmen gerekiyor bence.
Bunu mu? Ne tarafa çevireceğim? Ne yapmam gerekiyor ki?
Bak şurada oku. Sürgüyü ittikten sonra iterek bastırınız.
Evet.
Kolu ok yönünde çeviriniz. Ok yönü şöyle. Hayır, ters çeviriyorsun şu an. Evet.
Kolu ok yönüne çevir. Kol sertleşmeye başladıktan sonra makine çıkınca parayı alana kadar çevirmeye devam edin.
<laughs> Parayı alana kadar çevir.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Abi bu ne? Şaka mı bu?
Evet.
Abi bu eziyet çekmememiz gerekiyor ben şu an ama. Abi para. E geri çıktı mı?
Ah bak. Evet.
Aa, paramı yer diye düşünmüştüm. Ay çok güzel. Bak paranızı gerçekten veriyor, kanıtlamış oldum bunu da. Evet, şu an video çekmeye çalışıyorum. Aa, asla ayarlı, evet. Kore restoranına geldik bir dakika. Ama aa.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake it.
Çek kişi.
Yemek yiyerek.
Ne başlıyorsun merak ediyorum. Ee, yirmi dokuz geçiyor.
otuz bir geçe açacağım. Şunları da merak ediyorum.
Bir tık orası benim şeyim oldu.
Bir dakika. Şunu ben tabağa koysam çünkü bir daha koyamayacağım.
Ya ne? Bu tabak ne için var? Bu tabak karıştırmak için mi var? Ha? Bu tabak ne için var?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
En baştakini alamayacağız artık çekiyorum. Evet.
Ah, muhteşemsin ha.
Aldık aldık. yirmi dokuz geçiyor.
Bir dakika. Şunu merak ettim. Ama bunu böyle yiyeceğim. Kimse kusura bakmasın.
Bunu yiyemeyeceğim. Sosla da zor bence. Bunu yemesi. Bunu tekrar ağzına atman gerekiyor bence.
Bu ne be? İğrenç.
Ya lanet ya. Gerçekten işkence. İyiymiş. Keşke sonra yiyeydim de kötüleri bastırsaydı. E güzel bu. Siz bunun neyini beğenmediniz ki?
Ya bunu nasıl yedi? Ay yanıyorum. Ya yeter artık ya. Ben niye geldiğimizi de anlayamadım şu an. Bu ne mesela? Böyle garip bir şey yok. Bu ne?
Mantar galiba.
Onu tutamıyorum. Garip bir şey olması da artık şey değil.
Hakikaten bunlar ne ya?
Smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Buraya geldiğimden beri açıp konuşmadım ama Ankara'da baya güzel gezdiğimi düşünüyorum. Ki müzeleri geziyorum bak, gerçekten şunu tavsiye edebilirim <laughs> herkese. Yani müzeleri gezebilirsiniz. Özellikle Rahmi Koç'un müzesi aşırı iyiydi, bilmiyorum, benim aşırı hoşuma gitti. Güzel vakit geçirdim diye düşünüyorum. Hatta bugün yine müzeye gideceğiz. Gerçekten Ankara'da gezilebilecek bence tabii iki yer var. Birisi müzeler, birisi de yani Anıtkabir'de müze olduğu için hani onu söylemiyorum tekrardan. Bir de A V M'leri, yani bence başka bir şey yok. Bilmiyorum başka bir şey var mı ama yani bu iki yere gezilebilir Ankara'da.
Gerçekten var ya, araştırmıyorken o insanların işte diyorum ben hep eski zamanlarda yaşamak istiyorum.
Evet.
Yani o zamanlardaki
O güzel espriyi ben yapıyorum. <laughs> Kazan doğurdu. Evet arkadaşlar, Ankara vlogumun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu aslında bayağı önceden çekilmiş bir video ama şu an e, böyle editledim. Yani üşengeçliğim şu an bittiği için şu an editledim. Ama bence güzel oldu diye düşünüyorum videonun. E, video. Umarım beğenirsiniz. E, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Öptüm. Bay bay.